Herkese günaydın. Biz kalktık. Saat sormayın çünkü çok geç. Tüm bebek. Bu zaten hiç böyle durmuyor artık. Hep işe gidiyor. Ya. Ben şimdi günüm için hazırlanacağım. Sonra öğlen yemeğine başlayacağız. Öğlen yemeği için kiş düşünüyorum. Um, ne oldu bir saniye? Alayım bunu buradan. Alayım dur. Thank you. Hey, cute. Cute, cute, cute. Geçen de thank you. Geçen de um, çay döktürdük. Çay oradaydı. Şimdi burası, bilmiyorum görünecek mi kameradan, şurası leke oldu. Orası tekrardan boyanması lazım. İlan izinli olduğu günde boyayacak. Zaten evin başka etrafları da boyanması lazım. Mutfakta da, mutfağın balkonun yanında da bir yer var. Orası hep e, kara olmuş. Çünkü bizim kedimiz eskiden sürekli kafasını oraya böyle böyle sürtüyordu. Kokusunu veriyordu galiba. Sürekli oraya kafasını sürttü sürttü, oradaki boya da çıktı. Öyle ufak tefek yerler var. İlan e, izinli günümde boyarım dedi. Yeah. Melis'i aldım, çıktım dışarıya bisikletimde. Hava çok güzel. Nihayet. <laughs> Evde e, biraz tereddütte kaldım. Fırına kiş e, verdim. Kiş yaptım. E, pırasalı, ıspanaklı, domatesli, bu dolapta ne varsa. Kiş yaptım, onu fırına verdim. Şimdi fırın açıkken dışarı çıkmak, çıkabilir miyim, çıkamaz mıyım diye biraz şeyde kaldım, tereddütte kaldım. Bir şey olmaz dedim, sonra yine de çıktım. Fazla kalmayacağım, evin etraflarını falan geziyoruz ama hani inşallah bir şey olmaz yani. İlk defa, ilk defa çıkıyorum böyle dışarıya ben. Ocak açıkken çıkmazdım da hani fırın. Ne bileyim ben. Çıktım. <laughs> Şimdi geç kaldım. Ama iyi bir şey yaptım mı yapmadım mı bilmiyorum. Siz çıkıyor musunuz? Neyse. Çıktım bir yere. Ee, kiş yarım saatte falan olur. O yüzden çok oyalanmayacağım. Öyle kız biraz hava alsın diye evin etraflarını geziyoruz. Belki öğlenden sonra bir daha çıkarız. Bu sefer de güzel böyle şeye falan gideriz. Parka falan gideriz. Şimdilik az böyle hızlıca dolaşıyorum. İlan, İlan şeye gitti. Ee, işe gitti İlan. O da çok böyle boş vakti falan olmadı. Duşunu aldı, yemeğini yedi. Sonra işe gitti. Şu küçük sinekler beni öldürecek. Ay. Ee, Biraz zor onun için bugün. Ama erken geleceğim dedi. Çok kalmayacağım dedi. Ne zaman geleceğim diye sorduğumda sekiz on arası dedi. Ne kadar erken oluyorsa o şimdi. Neyse. Bugün için pek planım yok. Kızla öyle vakit geçireceğim. Biraz temizlik falan yaparım. Sakin bir gün yani. Oh mis. Ha? Ha? Melis. Hey. <laughs>
Waar ga je heen?
Çok mu sevdin sen onları? Yeah. Dikkatli ol ama yüzüne gelmesin. Yeah. Ya yüzüne gel. Aa, ne diyeyim ne diyeyim? Bak ne dedik? Ne konuşmuştuk? Oynayabilirsin ama ağzına sokmak yok. Ya. Öyle anlaşmıştık biz. Anlaşmayı bozmak yok. <laughs> Bana mı veriyorsun? Daha hala fırında. kırk beş dakika oldu ama hala pişmedi kızım. Ne? Pişmedi daha hala ve kız acıktı. O yüzden çorba yaptım çabucak. Çorba ısıttım. Ekmeğe bolca bandırıp öyle yiyor. Ya. Kabak çorbası. Ya. Afiyet olsun aşkım. Lekker. Hmm. Ham ham yap. Ham ham. Aferin kızıma.
Oldu. Ama biz e, masadan kalktık, o yüzden biraz geç oldu. Güzel görünüyor da bir dahaki sefer göstereyim. Bir dahaki sefer hamurlarını çok böyle içeri almayacağım. Normal şöyle yani kenarda bitireceğim. Ee, bugün hani böyle biraz içeri doğru katlamıştım. Ama bir dahakine öyle yapmayacağım. Çünkü içindeki hiç kabarmıyor, hiç şey olmuyor. Hani bu benim ilk defa evde kiş yapımım ve bence gayet güzel oldu. Tabii ki daha tadına bakmadım ama <laughs> görünüşü güzel. Ee, şöyle yapacağım. Hani şu şekilde. Ee, böyle içeri katlamayacağım. Şöyle şu şekilde bir dahaki sefer benim için tecrübe oldu. Kijk, dit wordt hier. Zie je? Kijk, en deze ook. Zie je? En deze. Zie je? Görüyor musun? Kijk. Bu bunun. Buna girmiyor. Aa, bunu dene. Probeer eens. Hierin. Goed zo, meisje. Nog eentje. Hier, koi. Goed zo, meisje. Nog eentje. Zo. Goed gedaan. Deze ook. Ja. Yay! Goed gedaan. Deze. Weet die? Die hoort hier. Die hier. Kijk hier. Hier. Yay! Deze ook. Hier. Yay! Goed gedaan. Aferin kızıma. Hier, deze. Deze, deze. Niet die, deze. Deze. Oh, yuvarlak. Deze. Yay! Dit is yuvarlak. Kijk, die hoort hier. Yay! Goed zo, meisje. Ja, die hoort hier. Ana, o da yere Kan ook.
Aferin, ne kadar çabuk öğrendin kız. Maşallah. İlk defa gösteriyorum bu arada. Hey maşallah kız sana. Hı, hemen öğrendin. Ietsje, ietsje, ietsje. Goed zo. Deze ook. Goed gedaan meisje. Ja, içine gidiyor. Ama rastgele hangisine sığarsa. Öyle yuvarlakmış, dörtgenmiş, üçgenmiş onlara bakmıyor. Hangisine sığarsa. Onun için daha küçük zaten. Bu değilse. Değilse. <laughs> Olsun. Buna da iyi. Buna da iyi. Bu da çok iyi. Değilse. Yay! Goed zo. Goed gedaan. Yeah. Profesyonel oldun ha. Goed zo. <laughs> Ağız niye açık? <laughs> Ağız niye açık? Deze, deze. Goed gedaan. Bitti mi? Daha alalım. Gel. Aa, buradan sokacaksın. Hier. Kijk eens. Goed zo meisje. Goed gedaan. Aferin benim kızıma. Oké, applausje voor Melis. Applausje voor Melis. Yay! Applausje voor Melis. Goed gedaan. Alkış, Melis'e alkış. Ja. Düz, düz koyacaksın, düz. Omhoog. Kijk eens. Melis zo omhoog. Kijk.
Goed zo meisje. Aferin kız sana. Televizyonda MasterChef Holland var. Ben MasterChef çok severim. Ama sadece bir ülkeden severim. MasterChef um, Avustralya. MasterChef Australia. O ben ona bayılırım. O MasterChef bayılırım. Gerçekten yani nasıl söyleyeceğimi de bilemem. Onlar şimdi beşinci sezon, altıncı beşinci ya beşinci ya altıncı sezondalar. Ve bütün sezonlarını en az iki defa izlemişimdir. Evet, o kadar yani ezbere biliyorum artık bölümleri. Ee, normal insan bir dizi izlermiş gibi ben onları izliyorum. Ee, niye çok sevdiğimi de bilmiyorum ama o MasterChef bana en güzeli o geliyor. Ee, şeyler çok e, cana yakın. Ee, sunan işte sunan o üç şef var. Onlar çok cana yakın geliyor bana. E, format bana çok şey geliyor. En formatlar hepsi aynı da daha şeyler böyle insanları eleştirirken insanların hislerini kırmıyorlar. İnsanları küçük düşürmüyorlar. MasterChef Amerika Amerika'yı da izledim. Aman Allah'ım. Gordon Ramsay falan var. Öbür bir tane daha var. O kadar böyle kendini beğenmiş insanlar ki hiç ben öyle insanları hiç sevmem böyle kendini kendini herkesten daha yüksek görenler, insanları küçük düşüren insanlardan hiç hoşlanmam. Yani beş Mayıs'ta yeni sezon başlıyor. O kadar sevindim ki tekrardan onları her gün takip edeceğim. Çok seviyorum ve çok da şey öğreniyorum onları izleyerek. Çok da şey öğrendim diye düşünüyorum. Avustralya'dan izleyenler var mı bilmiyorum. Varsa lütfen bana bildirin. Siz izliyor musunuz MasterChef Avustralya ve Avustralya'da da bu kadar popüler mi? Çok merak ediyorum. Yeah. <laughs> Ya, değişik orası değil mi?
Bir küçük, iki küçük, üç küçük sincapçık, dört küçük, beş küçük, altı küçük sincapçık, yedi küçük sincapçık. Bir küçük, iki küçük, üç küçük pandacık, dört küçük, beş küçük, altı küçük pandacık, yedi küçük, sekiz küçük, dokuz küçük pandacık, küçük maymuncuk, dört küçük, beş küçük, altı küçük maymuncuk, yedi küçük, sekiz küçük, dokuz küçük maymuncuk, on küçük maymuncuk.
Bir küçük, iki küçük, üç küçük sincapçık, dört küçük, beş küçük, altı küçük sincapçık, yedi küçük, sekiz küçük, dokuz küçük sincapçık, on küçük sincapçık. Bir küçük, iki küçük, üç küçük pandacık, dört küçük, beş küçük, altı küçük pandacık.
Çek ipi. Çek. Çek, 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 çek. Çek, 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 çek. Goed gedaan meisje. Çek, çek, çek. Aferin. Goed gedaan meisje. Yay. Aferin benim kızıma. İpi çek. Çek ipi. Çek ipi. Çek ipi. Çek ipi. Yukarıya doğru çek. Goed zo meisje. Goed zo meisje. Çek ipi. Çek ipi. <laughs> Çok uzun ip. Ah, çek. Çek ipi. Goed gedaan meisje. Yay! Goed gedaan. Aferin benim kızıma. <laughs> Yavaş yavaş. <laughs> Fırına koydum. Az kaldı, pişiyor. Yani beş on dakikası daha var. Ondan sonra akşam yemeğe oturacağız. Ben de dolapta bir... Oh, dankjewel. Dankjewel meisje. Ben de dolapta bir kitap buldum. Size göstermek istiyorum. Bunu seneler önce ben e, İstanbul'dan aldım. Nereden aldım bilmiyorum. İstanbul'da bir, bir yerden aldım. E, çok hoşuma gitmişti kitap. Çok değişik bir kitap ve özel bir şey için saklıyordum. Bak hangi senede aldım biliyor musunuz? iki bin, iki bin dört senesi falan. iki bin üç ya da iki bin dört senesinde aldım galiba. Tam hatırlamıyorum. Ama çok eski, çok uzun süre, yani on senedir, ya dokuz on sene falan oluyordur. Ee, hala hiç kullanmadım. Dolabımda öylesine duruyor. Çünkü çok özel bir şey için kullanmak istediğimi biliyordum o zamanlar. Çünkü çok güzel bir kitap, size göstereyim. Şöyle, şurada e, ya detayları var işte, ismini bilmiyorum. Güzel bir detay yapmışlar. Kalp şekli var böyle. Ee, beyaz e, güller var, yapıştırmışlar. Şöyle açılıyor. Şeyi var. Şöyle. Böyle kapatabiliyorsun. Bak gördüğünüz gibi hiç kullanmadım. Tamamen boş sayfaları. Sayfaları da krem rengi, beyaz değil. Ee, hiç kullanmadım. Galiba bir şey yazmışım da ondan sonra bir tane sayfa eksik ama yani hiç belli olmuyor bile. Şeyi de var. Şundan da var. İstediğin yeri açabiliyorsunuz. Sonra şunu şöyle kapatıyorum tekrardan. Şunu geçiriyorsun.
Arkasında da bir yuvarlak, bir de yıldız galiba. Yıldız var. Çok güzel bir kitap. İşte saklıyordum ne için, ne için kullanayım, ne için kullanayım diye. Galiba ne için kullanacağımı artık biliyorum. Hatırlıyor musunuz? Birkaç vlog önce ben demiştim ben Melis'e mektup yazmaya başlamak istiyorum diye. Her sene canım ne zaman istediğinde işte mektuplar yazmak istiyorum. Ee, ve düğün gününde inşallah o günleri de görü-, görece-, görebilirsem hediye olarak sunmak istiyorum. Ee, sonra yorumlarda çok güzel yorumlar geldi. İçine resim yapıştırabilirsin, işte belki saç, e, birkaç tel saç yapıştırabilirsin. Hani böyle özel olan şeyler yapıştırabilirsin içine. Bu bana daha mantıklı geldi, daha güzel geldi. Online birkaç böyle ki öyle kullanabileceğim kitaplara baktım ama hoşuma giden bulamadım. Bunu gördüm işte bugün dolapta. Dedim acaba bunun için kullanabilir miyim diye. Yani aslında olabilir. Yani kaç sene önceki aldığım kitap bunun için mi? Çok böyle tuhaf oldum böyle, hani neredeyse on sene önce aldığım kitap on seneden beri dolabımda duruyor. Ve yani kızım için kullanacağım. Yani çok böyle çok tuhaf. Hayat çok tuhaf böyle. Um, onu, onu kullanacağım galiba. Ama işte bir yandan düşünüyordum acaba hani uygun mu diye. Yani güzel kalp falan var. İlk başta ben böyle çok e, şey bir kitap arıyordum. Hani böyle hani böyle pembe, böyle neşeli falan. Ama aslında yani bu da olabilir. Yani sonuçta üstünde kalp şeklinde güller var. O yüzden beğendin mi kızım bu kitabı? Ha? Beğendin mi? O senin olsun mu? Olsun mu? Bu senin olsun. Ha? Çıkarma ama yani bu çok değerli olacak ileride inşallah senin için. Ya. Hı? Beğendin mi? Bu senin olsun o zaman ha?
Cici. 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 Cici yapmayacağım Cici. Yeah, thank you. Yeah. Cici. <laughs> Solucan. <laughs> Solucan. Ya iyi geceler de herkese, ben yatıyorum de. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yarın görüşmek üzere. Bye bye. <laughs>